Kanka ne haber? İyi kanka, sen ne haber? İyi kanka ya, ne olsun. Maçta pas at ha, unutma.
Tamam, arada bir bakacağım ya.
Vay, arada birlerde düştük. Vay, arada bir attı. Hacı'nın gözüne girdi. Şut ve şut ve gol. Vay, benim pasım Hakan Şükür'e. Vay, tabii. Önder'e yok. Vay, tabii. Paftan geldik. Vay be. Vay, yakıştı mı be? Ulan o kadar zaman beraber beleşi lan vay be. Havalara girdi. Yazıklar vay. Çok ayıp ettin sen. Yürü git lan. Yürü git lan, kim var? Vay be. Yazık sana, yazık yazık. Vay.